Allah Allah, burası gerçekten de çok değişmiş. Burada zombi domuzlar var. Zombi domuzlar bana bir şey yapar mı acaba? Üstüme geliyorlar. Kaç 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 kaç. Zombi domuzlar üstüme geliyor. Kaç. Kaçış yok. Çıkış yok. Çıkış yok. Çıkış yok. Bu nasıl bir Nether? Nasıl bir Nether'a geldim ben? Aa, kaçış yok. Çabuk çabuk kaçmam lazım zombi domuzlardan. Kılıçlar var. Yeah. Ya, bırakın peşimi zombi domuzlar. Domuzlar. Bunlar gerçek bildiğiniz domuzlar değil. Bunlar zombi domuz. Kaç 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 kaç. Burası onların. İşte Nether böyle bir şey arkadaşlar. Zaten Nether bilmeyen yoktur. Şöyle şuraları kır, geç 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 geç. Aa! Aa, herkes beni bekliyordur evde şimdi. Çıkayım şuradan. O şehrim. Şehrim. He? Şehrim nerede lan? Burası şehrim değil. Aa, çabuk girmem lazım. Çabuk. Gireyim portalına. Ha, zombi domuzlar burada. Bu bir işaret olmalı. Aa, başka bir yaratık daha var. Çekilin be. Zombi domuzlar burada. Bu bir işaret olmalı. Evet, yakın. Geldiğim portala yakın olabilirim. Çabuk gitmem lazım o portala. Zombi domuzlar. Çabuk, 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 çabuk kaçmam lazım. Üş. Galiba buluyorum kaçtığım yeri. Hadi bulayım, ne olur bulayım ya. Bulamadım. Aa, bulamadım. Nereden bulacağım şimdi ben orayı ya? Of, of. Aa. Bilmiyorum. Hapis kalmış da evime gidemiyorum. Evime gidemiyorum. Hı? Kırılmış. Bu portal mı yoksa benim geldiğim portal? Ha, deneyeceğim şansımı. Hadi bakalım. Hı? Bu değil. Girelim o zaman bir daha. Şimdi evde herkes şimdi ben eve nasıl gideceğim ki ya? Arka taraflardadır belki portal. Biz zombi domuzlar. Gidin gidin buradan. Gidin. <laughs> Beni buraya hapsettiniz. <laughs> Nether'da hapis kaldım. O portaldan niye giriyorum ki ben? Niye giriyorum ya? Ha ha ha. Bir insan böyle bir portal görünce içine niye merak edip girmek ister? Aa, yaratık. Oh, portalı buldum. İşte hemen eve girmem lazım. Bu portala bir daha hiç girmeyeceğim. Bekle beni şehrim. Geliyorum.
Oh şehrim benim. Şehrim. Korumalar biliyor musunuz? Nether'da kayboldum. Şehrimi bulamayacağım diye çok korktum. Bu portalı kaldırın buradan. Şöyle kırayım ben bu portalı. Başka kimseler de girmesin. Başka kimse girdi mi bu portaldan? Yok yok. Başka kimseyi sokmadık siz girdikten sonra. İyi sokmayın. Oh. Çocuklara hiçbir şey söylemeyin evdekilere. Heh. Evdekilere hiçbir şey söylemeyin. Benim Nether'a gittiğimden haberleri bile olmayacaklar. Tamam tamam patron tamam. Sen nasıl istersen öyle. Merhaba ben geldim. Oğlum annen nerede? Annem tuvalette tuvalette. Ha tuvalette mi?